Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sakızlı sütlaç yapacağız. Malzemeleri veriyorum. Bir kase şeker, sakızımız var. Bir fincan pirincimiz, bir paket süt. Şu anda pirincimizi tencereye boşaltıyoruz. 2-3 kere yıkayacağız. Evet, pirincimizi yıkayacağız. Şu şekilde. Ve 5-10 dakika ıslamaya bırakacağız. Şu şekilde. Pirincimizi süzdürüyoruz. İçine hafiften su ilave ederek ocağa koyuyoruz. Altını yakıp kaynamasını bekliyoruz. Yaklaşık 7-8 dakika kaynayan pirincimize sütü ilave edeceğiz. Ve sosumuzu yapıyoruz. Bir adet yumurta sarısı. Bu şekilde. Nişasta ilave ediyoruz. Yaklaşık 4 kaşık. Nişasta ilave ettikten sonra üzerine biraz su. İçine suyu ilave ettikten sonra hafiften karıştırıyoruz. Yaklaşık 2 su bardağı kadar karıştırıyoruz. Ve pirincimin kaynamasını bekliyorum. Bu şekilde. Pirincimiz şu anda kaynıyor. Yaklaşık 2-3 dakika sonra içerisine sütü ilave edeceğiz. Şekerini ilave edeceğiz. Nişastasını bağladıktan sonra kaseye koyup fırına atacağız. Ve sonra kızarmasını bekleyeceğiz. Evet, şu anda pirincimiz olmuş durumda. Olduğunu nerede anlıyoruz? Pirinçlerimiz açılıyor ve lapa haline geliyor. Sütü ilave edeceğiz. Bir paket süt.
Bu şekilde. Ve damla sakızını ilave ediyoruz. Daha önce ıslatmışım ben bunu. 5-6 dakika oluyor. Ve karıştırıyoruz. Kaynayıncaya kadar ara sıra karıştırıyoruz. Sakızımız eriyecektir. Bu şekilde bir şey görüyorsunuz içinde. Şöyle. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şu anda sütümüz kaynamak üzere. Gördüğünüz gibi damla sakızlarımız eridi. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Nişastasını ilave edeceğiz. Bu şekilde. Ve fırına süreceğiz. Evet, nişasta sosumuzu ilave ediyoruz. Ağır bir şekilde. Bağlamak için şu anda hazır durumda. Evet. Ve altını kapatıyoruz. Bu şekilde. Ve kaselerimize dolduruyoruz. Evet, sütlacımıza devam ediyoruz.
Ortalama 6 kase çıkması lazım. Bir paket sütten. Evet, şu şekilde. Evet, tahmin ettiğimiz gibi tam 6 kase çıktı. Güveç. Daha önceden 180 derece ısıttığımız fırında tepsimize su ilave ediyoruz. Ve fırına sürme işlemini başlatacağız. Sütlacımızı fırına sürüyoruz. Bu şekilde. Yaklaşık 190 derece. Ortalama pişme süresi 8 dakika. Evet, tartlarımıza bakıyoruz. Şu anda kızarmış durumda. Ve fırından alıyoruz. Bu şekilde. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.